Sonra sakın demeyin ki hile yaptınız. Görüyor musunuz? Hepsi lastiğin içine doluyor şu anda. Merhabalar arkadaşlar. Şu elimde görüyorsunuz mu diyecektim ama maalesef gücüm yetmediği için şurada bıraktım. Gördüğünüz mega dev Coca-Cola'yı arkadaşlar, şu gördüğünüz meşhur Şahin'imin tekerinin içine dolduracağız. Bilmiyorum, havaya yer kalmayacak sanırım. Üzerine de Mentos atacağız. Lastikçinin işi kötü. Elinde patlayabilir, kucağında fışkırabilir, bilmiyorum. Bunu birlikte görelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Az önce dev Coca-Cola aracın yürümesine, sallantısına dayanamayarak kapağını patlattı arkadaşlar. Az önce aracın sallamasıyla, Ayşe Hanımcığım bekle, 3 defa kapak patladı. Aracın içi Coca-Cola oldu. Asit fışkırdı. Şimdi dördüncü sefer Coca-Cola dördüncü sefer fışkıracak mı? Ayşe Hanım bizim için bir deney yapacak. Ayşe Hanım çalkala bakalım. Salla, kapağından değil şeyinden tut, belinden ha. Fışkırırsa kaç. Bakalım kapak fışkıracak mı? Oo! <laughs> Ayşe Hanım dur Ayşe Hanım.
Zararını ben çekiyorum ama.
Dur dur dur. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs>
Bir de onu önde göster. Hep şeyini bana çektiriyor.
Ayşe Hanım diyor ki Cereme'yi hep ben çekiyorum. <laughs> Aracın içinde otururken de onun yanındaydı.
Doğru, ben çekiyorum.
3 kere üstüne patladı. Şimdi de ona yaptırdım deney, üstüne başına patladı yine. 4. seferdir patlıyor arkadaşlar kapağı kapalıyken. Hadi Ayşe Hanım gidelim. Kapağı bulamıyoruz değil mi? Ne kadar uzağa fırlattıysa artık kapağını bulamıyoruz şu anda. Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler.
Selam.
Uğurcan ben geldim ama eldivenini giy, maskeni giy, tulumunu giy, karışmam sonra bak.
Hoş geldin abi. Ne yapacağız?
Yolda 3 kere patladı. Dördüncü de salladık, bir daha patladı, kapağını da bulamadık. Başladık. Ama bugün tam boşalttı. Bak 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 bak, gördün mü? Haydi bakalım macera başlasın. Havaya yer kalmayacak muhtemelen. Lütfen dökmeyelim. Şaka şaka tabii ki dökülür biraz da. Lastiğin içi de dolsun yani. Arkadaşlar her ne kadar birazcık yere dökülse de şu an hepsi lastiğin içine doluyor. Lastiğin içinden altından akıp falan gördüğünüz gibi herhangi bir yere gitmiyor. Hepsi tamamen, görüyor musunuz?
Şu karşıdan da
Hepsi tamamen lastiğin içine doluyor şu anda.
söküyoruz ya. Niye öyle oraya
Birazdan altını da göstereceğim. Altında delik falan da yok. Sonra sakın demeyin ki hile yaptınız.
O geçen aldı la.
Görüyor musunuz? Hepsi lastiğin içine doluyor şu anda. Muhtemelen hepsini almayacak zaten.
Yo alır alır.
Alır mı? İyi, aldır bakalım.
Geçen aldı la.
Geçenki gazozdu.
Elim titriyor. Şöyle tutayım ha.
Canlı yayına çıkıyorsun dayı.
Öyle mi?
O zaman aşağı.
Evet. Canlı yayın olmasa da yayındasın dayıcığım. Yani YouTube'a giriyorsun. İnternete haberin olsun. Doldu mu? Tamamen doldu. Sıra mentoslarda.
Bir şey yok abi ya.
Mentoslarımız hazır.
Hiçbir şey yok abi. Şurada boşaltayım mı?
He, fark etmez. Sen biraz, biraz da ben. Ama
Hepsini birden koyamayacağız ondan dolayı.
üçer beşer tane atalım. Mehmet hemen havayı bassın.
Şurada
Mehmet ıslanabilirsin.
Islanacak ondan dolayı.
Macera bol.
Bu çok oldu. Kola çok olmuş.
Çok oldu bu. He?
Kolayı az bir şey boşaltalım. Çok olmuş lan.
Biraz fışkırır be.
Kolayı az bir şey boşaltalım.
Hadi boşalt az bir şey. Arkadaşlar az bir şey boşaltıyoruz maalesef. Gördüğünüz gibi altında delik yok demiştim ya. Gerçekten delik falan yok. Görüyor musunuz? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Tamam yeter.
Tamam tamam yeter.
<laughs> Birazını döktük az bir şey. Çünkü tamamını aldıramadık. Uğurcan bunları da al, hepsini sen koy ben çekeyim.
Bekle abi daha hemen toz tutmaz bekle. Ama arayı açtırman lazım bana.
Bir yerden dök şey mi?
Aradan geçmez.
Levyeyle levye.
Sen şu taş şu takozları bir çek abi. Takozu sen boşa koydun.
Hemen fışkırmaz lan.
Takoz nereden çıktı?
Hemen fışkırmaz hemen şey.
Ha, at at at.
Giren gir, tamam giren yeter, kapat. Kat bizi.
Kabarıyor mu?
Yok yok yok. Daha sallayıp vermeyin ki yavaş yavaş kabarır. Sen çabuk şişir. Oo. Fışkırdı kenardakiler. Kazasız belasız mentosları içine attık. Şimdi araca takıp yürüme ve çalkalama zamanı. Bakalım ondan sonra ne olacak? Bakalım sökerken ne olacak? Acaba Mehmet yolda bir şey yapar mı?
Efendim abi. Yok bir şey yapma. Anne titretir.
Titretir mi?
Titretir. Biraz sallar. Titreme yapar.
Sağdan soldan fışkırmaz değil mi?
Ya.
İçinde hava yok denecek kadar az bu arada. Hele bir Uğurcan taksın sonra yola çıkacağız arkadaşlar. Taktığında göstereyim size. Kapağını takma Uğurcan.
Yok takma abi.
Ha, geri sökeceğiz ya. Gidip gelelim tekrar. Hazır mıyız Uğurcan?
Hazırız abi.
Arkadaşlar yola çıkıyoruz. Bakalım nasıl bir durum meydana gelecek. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lastiğin içinde hiç hava yok denecek kadar az. Full Coca-Cola ve Mentos'la dolu. Şu anda yolculuk halindeyim. Işıklarda bekliyorum. Birazdan köy yoluna gireceğim. Bakalım çalkalıya çalkalıya Mentoslar eriyecek. Nasıl bir asit meydana getirecek? Nasıl bir şişkinlik meydana getirecek? Bunu ben de bilmiyorum. Ayşe Hanımcığım gidelim. Şşt.
Efendim.
Keyfin yerinde mi kız?
Yerinde tabii ki.
Tabii yerinde olur. Coca-Cola'lı lastik üzerinde geziyorsun. Seni seni seni.
Ya Coca-Cola'lar da tepemden aşağı girdi.
Evet, evet, evet. Ayşe Hanım, sıkıntı görünüyor mu?
Yok yok.
Yollar ıslanıyor mu arkamdan? Yok, tamam hadi bakalım. Yollar ıslatmadan gidebiliyor muyuz Ayşe'cim?
Evet.
Akarı kokarı yok o zaman.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Keyfin yerinde.
Tabii canım.
Ayşe Hanım kameranın arkasında mı arkadaşlar? Gayet keyfi yerinde. Coca-Cola'dan teker yaptım ben. Üstünde gidiyorum şimdi. Ama havam yok Ayşe Hanım. Havam gitti kız.
Ne oldu havana?
Havamın yerine kola doldu.
Bak sen.
Düdüt.
Şimdi teker patlarsa anını görürsün sen.
He?
Mentoslarla birlikte uçarsan baş yukarı.
Ne diyorsun kız?
O tarafta da sensin, bu tarafta da benim.
Benim tekerim patlamaz Ayşe Hanım. Patlar mı arkadaşlar? Benim meşhur Şahin'imin tekerini hiçbir şey patlatamadı. Neyse ben yine de yavaş gideyim. Yavaşladım. Bakın bunlar Eski Polatlı'ya giderken Eski Polatlı köyünün oradaki villalar. Şimdi Eski Polatlı köyünün oradan geçip Bayburt yani Yeni Gündoğan köyünün orada tekrar çekim yapacağım yakınında. Mesafe yalan çıkmasın, Kerem Usta bizi kandırıyor denilmesin, hile hurda olmasın diye söylüyorum bunları. Yani tekerin içine bu malzemeleri koyup da 30 kilometre gidip geliyorum diyorum ya. O konuda yalan yanlış olmasın diye diyorum. Kanıtı ortada bakın. Çekimlerde görüyorsunuz. Bakın burası Polatlı'nın, şuraya çek Ayşe Hanım. Eski Polatlı mahallesi görüyor musunuz? Yani Eski Polatlı köyü. Şu burunu aşınca bakın şimdi, bakın bakın bakın, izleyin. İzleyin. Ha, ileride evler göründü, görüyor musunuz? Yaklaşık 1-2 kilometre kaldı. İşte orası Bayburt köyü. Ayşe Hanımcığım hala ıslatmıyoruz değil mi yolları? Arkadaşlar. Gel Ayşe Hanımcığım, gel bin gel. Arkadaşlar köy hemen şurası. Yakınına, köyün yakınına, köyün içinde rahatsızlık vermeyelim diye yakınına kadar geliyoruz. Video çektiğimiz ortamlardan birisi burası. Burası son noktamız. Patlar mı kız?
Patlar patlar.
Gaz yapmıştır içeride şimdi.
Ah bir patlasa da yüzünü bir görse.
Öldür kız, deli misin?
Ya götün üstüne oturtturun.
Ama kupkuru bak, bir damla yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi 15 geldik. 15'te geri gideceğiz 30. Lastikçiye söktüreceğiz arkadaşlar. Bakalım içerisinde Mentos duruyor mu? Coca-Cola duruyor mu? Yoksa bir hile hurda var mı? Onu boşaltıp ve göreceğiz birlikte. Lastik söktü. He? Gidelim hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Buralarda açmaya cesaret edemedin değil mi? He? Wow, yavaşla yavaşla. <laughs>
Seviyor musun?
He? <laughs> Görünüyor görünüyor. Biz göremiyoruz da kamerada sonra evde izleyince bilgisayarda iyi görünür. Görüyor musunuz arkadaşlar?
İşeyen teker. İşeyen lastikçi ve teker. Nasıl? Ben de yanı falan çevirme de sakın. Yap yap, salla salla salla. Salla abi. Pırt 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 pırt. Ne yapıyor öyle ya?